Merhaba arkadaşlar. Arkadaşım Sibel diyor ki sıkmasak olur mu? <laughs> Midem bulandı, kusacağım artık diye. Kadını parfümden soğuttum. Daha iyi parfüme para harcamazsın. <laughs> Şimdi ağır olduğunu düşündüklerimiz var. Deniyoruz.
Hadi deneme.
Düşüncede şöyle bakarken ağır diye düşündük. Bence yani bizce bu ağır, bu ağır, bu ağırmış gibi bir hissiyat var. Bakalım. Onu yırt istiyorsan. Uğraşma. Yırt aşkım. Ha, çıkardı. Hiç de kıyamaz. Oraları sıkmadın mıydı sanki? Bence bu koluna sık.
Yok, buna sıkmamıştım.
Hmm. <laughs> Bir parmak boş mu kalmış? Senin oğlan diyor mu eve gidince anne çiçek bahçesi gibi kokuyorsun diye? Bak merak ettim. Ee, Black Opium'a çok ağır dedi. Ee, bana şu an koluma sıktım ya da çok daha ağırlarını denedik diye mi? Bu da e, Yves Saint Laurent'in parfümü Black Opium. Bana çok kötü gelmedi bak mesela bu. Ay senin eklememişim kolumu koklayacağım <laughs> diye. Bana çok ağır gelmedi ya. Fena değil. Yani şu daha kötüydü bence. Bana öyle geliyor yani en azından. Şimdi bunu denedik.
Aa, bakın durdukça daha da ağırlaşıyor bu koku.
Kız ben sevdim bunu. Allah Allah.
Aynen.
Ben bunu sevdim.
Yok bana gel.
Şimdi hangisini deneyelim? Hangisini istiyorsan onu deneyebiliriz. Biraz hafif koklayalım bence. Bunu erkeğini ben e, eşime almıştım.
Evet ya, biz çok
Seviyorum.
hangi seri?
Hı hı. One Million serisi.
Ha, bu da bayan e,
Evet, bu bayanı.
Woman serisi.
Hı hı. Hı hı.
Şu tertemiz. Bunda hiçbir şey yok.
Ben bu Black Opium'u bayağı beğendim ya.
Hiç beğenmedim.
Kız bayağı beğendim. Başarılı.
Bak bu başarılı.
Bakayım.
Oo, bu başarılı.
Bakalım.
Evet, bunu beğendim. Bu çok güzel.
Aa, hafif.
Evet, çok hafif.
Hafif. Güzel. Yani böyle yormuyor. Başarılı. Gold.
Evet, bunu beğendim.
Güzel. Bunu ben de beğendim. Ama şunu beğendim ya. Bildiğin beğendim yani. Ay şunu takamadım aşkım. Kaybetmeyelim, sen taksana. Tek elimde şey var ya. Neden? Çünkü ben akıllısı şeyi kaybettiğim için.
Hayır, kendi çıkıyor bu sabah.
Heh, tamam. Şöyle koyalım.
Tamam. Bak.
Çıkınca düşüyor mu?
Evet.
Gevşemiştir. Bu testerlere bu kadar özenli davranmamızın sebebi kız kardeşime vereceğim için şey olmasın diye.
Aynen.
Hmm. Şunu deneyelim. Bir ağır bir hafif. Bunu ağır olduğunu düşünüyoruz.
Bence ha- biraz hafif koklayalım biz.
Öyle mi yapalım?
Evet.
Tamam. Ona bir bakalım hangi markaymış. Böyle mi okunuyor bilmiyoruz. Nomade. Chloe.
Nomade Chloe. Bakalım. Bu öde parfüm. Bu da Nomade yine Chloe'nin Nuit Egypt gibi bir şey. Şöyle parfümü de. Ben bunu da şeyde çok gördüm.
Aa, bir şey söyleyebilir miyim?
Hmm, beğenilenler arasında.
Bakın. İlk kokladığınızda limon kolonyası gibi geliyor ama müthiş.
Hmm. Bakayım, merak ettim.
Bence bunu koklamamız iyi geldi.
Diyorsun.
Diğer kokulara göre birazcık burnumuzu açtı. Farklı bir koku. Limon kolonyası.
Aa, güzel. Ferah.
Evet, çok fresh bir koku bu.
Güzel. Ferah ama biraz evet limon kolonyası hissiyatı var bunda.
Tığ var. Evet.
Ee, bu da bunun da şöyle şeyi şişesi. Şişe tasarımı çok hoşuma gitti. Bakalım kokusu nasıl, bir bakalım. Bir saniye. Bunun şişe tasarımı çok hoşuma gitti.
Neymiş şeyi?
Kokusu bakalım nasıl. Bu da biraz şey kokuyor ya. Hmm, limon <laughs> kolonyası gibi kokuyor. Böyle çok kaliteli bir limon kolonyasıymış gibi.
Evet.
Tekrar koklayayım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bunun şişesi de diğerleri gibi değil mi?
Hayır, şu resmi. O tester ya.
Ha, evet.
<laughs>
Parfümle olan ilgimi kimse sorgulamasın.
Şu. Ama şimdi mesai bitti falan ya, normal. Şimdi mesela bunu da baksana. Tasarıma, şişe tasarımına, fotoğrafına.
Ha, ben
Şöyle. Bu da güzel.
diyorum ki Allah Allah bunun neyi
Neyi ilginç ya, bu kadın neyini övüyor. Şişe tasarımı güzel. Bu da bu reklamlarda şurada burada Instagram'da böyle çok övülen bir parfüm olarak geçiyor.
Bence övdüğü kadar var.
Diyorsun.
Evet.
Diyorsun. Hemencik sıkalım.
Bu mesela yere düşmüş, kırılmış olabilir değil mi?
Hmm.
Kaybetmiş de olabilirsiniz bunu.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Sen beğendin. Bana normal geldi. Çok abartmam.
Ee, yani Derya Hanım bu niye yok demez diye düşünüyorum.
Al aşkım.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Al aşkım, hiç sıkıntı yok.
Aa evet, bu kesinlikle bu. No mate ve neyse ne bilmiyorum.
Hmm.
No mate'in bir şeysi.
Evet, bakalım. Bu seri muhtemelen.
Ah bu çok güzel.
Ee, Öde parfüm.
Kesinlikle çok güzel bu.
Bakalım. İşte şişesi böyle olan.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Adını bilemedik.
Demin
Şişesi böyle olan. Bunu çok sevdi.
şişesi böyle olan.
Hı.
One Million ve bu.
Hı hı. Hı hı. Bu diyorsun. One Million.
Evet.
Bir şu Flora'yı da beğenmiştik. Bir öncekinde.
Çok değil ama onu çok onu çok değil. Bu ikisi e, şimdi bu bunlar olmasaydı evet bu derdim.
Hı. Hı hı. Anladım. Şimdi biraz daha kahve koklayalım.
Kahve yiyeceğiz yakında. Hepsini birbirine kattık ha. Şimdi merak ediyorum. Hangisinden devam edelim? Şunu bir dene ya. Bunun şişesi de bak çok değişik.
Tamam, şu biten <laughs> bitenleri şuraya koyalım da.
Bak böyle. Evet evet. Az kaldı. Şöyle az kaldı. Bakacağımız. Şu mesela Cosmic var. Bunu merak ediyorum. Kylie Jenner'ın iki sıfır diyor.
Ha, Calvin Klein'in.
Bu böyle okunuyor diye düşünüyorum.
Ben bu kokuyu biliyorum.
Moschino.
Bu hoş bir koku.
Hmm. Öyle mi?
Evet.
Ağırdır diye bir şeyimiz oldu. Ee, ön yargımız oldu ama My Euphoria değil olmaya da bilir yani.
Tamam artık olabilir. Biliyorum, evet, bu bildiğim hoş ve güzel bir koku.
Güzel mi? Diyorsun. Dur.
Evet.
Hemen koluma sıkacağım. Bir saniye.
Hani şeydir ya,
Değişik ergonomik <laughs> şekillerde tutuyorum kamerayı. Dur bakayım.
yani bu şey diyeyim size.
Hmm.
Klasik her zaman sevilir ya.
Hı hı.
Altında olsun, giyside, çantada, parfümde, neyse.
Hmm.
Filarda olsun. Herkesin bir, her kadının dolabında olması gereken işte ayakkabı deriz, çanta deriz ya.
Hı hı.
Her kadında olması gereken klasik bir parfüm olmalı.
Klasik bir parfüm diyorsun. Yani şişe tasarımını beğendim ama satın almam.
Evet, bu o, o koku.
Kötü değil ama satın almam.
Benim dediğim kadar da var işte. Ben e, renklerinden anlıyorum.
Şu da Alive. Ee, Boss diyor. Bir bakalım nasılmış. Şöyle. Şimdi Sibel'cim onu şey yaparken.
Şişesi klasik şişe.
Evet. Tasarımla ilgili bir şey yok.
Bizi çok şey yapmayacak bir koku.
Şaşırtıcı bir şey değil. Evet.
Ama sanki bana aromatik çiçek kokusuymuş gibi geliyor.
Diyorsun. Tahminlerim o yönde.
Hiç yanılmadım.
Bakayım. Ay direkt sıkınca hissettim yalnız ha.
Kesinlikle.
Sen sıkınca buraya koktu. Yayılımı nasıl acaba?
Dediğim gibi değil mi?
Evet. Çiçek kokuyor.
Evet. Dediğim gibi.
Evet.
Bunu beğendik.
Evet, fena değil. Ama gene de alırım diyemem çünkü bir sürü parfümüm var.
Hayır, zaten alın diye değil.
<laughs> Hayır canım, şey için diyorum.
Biz burada hani şey yapıyoruz ya.
Hı. Deniyoruz ya.
Bu alınır.
Yani alınır mı?
Bu güzel, beğendim.
Bizim zevkimize yakın. Evet. Böyle hoş, hafif çiçek kokuyor.
Evet evet.
Biz onları sevdiğimiz için.
Aynen.
Ondan sonra evet bakalım.
O ağır bir koku bana göre.
Bu mu?
Evet, belli.
Denedim daha önce. Cosmic Kylie Jenner. Bu yeni çıkan bir parfüm.
Yok, denemedim ama belli.
Ben bunun şişe de çok değişik. Bakalım. Açılış notası Pear Accord Pink Pepper Essence. Hmm, pembe şey miymiş? Pembe biber esansı. Yanlış da oluyor olabilirim. Ha, vanilya, orkid, lavanta, amber. Bu biraz ağırdır bence de. Bir dene bakalım. Şişe tasarımı çok değişik.
Kylie Jenner'ın Cosmic iki sıfır.
Ya çok tatlıydı. Diyorum ki Allah Allah bunun neyi orijinal değişik diyorum.
<laughs> Tester altı üstü. Kız şuradaki fotoğraflarına bakıyoruz ya.
İşte biraz önce dedim.
Koyuyorlar ya.
Şimdi demiyorum onu.
Hı. Ver bana. Ben de o arada bakayım.
Pilim yerinden çıkacak.
Kız niye oraya sıkıyorsun? Öbür tarafına sıksana. Öbür koluna sık.
Orada da kalmadı. Yok, bu ağır bir koku.
Kalmıştır kalmıştır.
Ağır.
Hmm.
Net ağır bir koku.
Allah Allah. Fena değil bence, biliyor musun? Çok ilginç. Bence hiç fena değil.
Bu son çekimimizin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum.
Hayır. A, evet. Çiçek kokmuyor. Evet şey ama ağır kokular arasında ben bunu alabilirim. Öyle değil.
Şöyle söyleyeyim.
Hani kış falan.
Şundan bahsediyorum. Bu son seri tester çekimimiz var ya.
Bak. Hı hı.
E, koku e, tespitinde, koku tespitinde yanılıyor da olabiliriz.
Hassasiyetimizi mi yitirdik? Ama gene beğenmediğimizi gene beğenmiyoruz ama.
Beğenmiyoruz ama kokuların sanki hepsi birbirine çok yakın.
Ama bizim ayrılan, ayrılan zevklerimiz var ama. Normal.
Var tabii ki var.
Normal.
Ama bu alınmaz.
Normal, normal.
Ben almam yani.
Evet. Ben
Şundan devam edelim mi?
beğendim ya. İlginç. Tamam, o hangisi?
Bu biraz hafif gibi.
Michael Kors'un Wanderlust.
Biraz ara verelim sert kokulara.
Bunu da mesela çok beğeniyorlar. Bu da bana şöyle bakışta tasarım ve şöyle bakarken şey gibi hissettiriyor.
Şu ikisi de sert olabilir.
E, tropikal bir şeyler hissettiriyor. Severiz. Tropikal severiz.
Turunçgiller mi acaba?
Hmm. Tropikal meyve gibi kokacak bence.
Bunda yok.
Kadın iptal. <laughs> İptal ettim Sibel Hanım'ı.
Oo.
Turunç kokuyor değil mi?
Aa, bu çok güzel.
Bakayım. Ben hoş, eğlenceli gibi kokuyor zaten.
Bu çok güzel. Bu çok güzel, güzel, güzel.
Bakayım. Evet güzel ya. Güzel güzel. Ben de beğendim.
Michael Kors. Bu çok güzel.
Bakayım.
Bu kesinlikle alınabilir.
Evet bence de güzel. Dur sen onu koyarken ben bir şey bakayım. Evet.
Bu da çok çok kaliteli bir limon kolonyası gibi.
Dur dur durdurdum ya. <laughs> Bunu beğendik arkadaşlar. Bu böyle tropikal, hoş kokuyor.
Evet, çok hoş o.
Güzel kokuyor. Bunu alırım. Yaz kokusu bence.
Şöyle tropikal meyve değil, tropikal çiçek kokuları bu.
Evet.
O yüzden tercih ettim.
Evet. Beğendim, ben de beğendim. Bakalım ne var diyor.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Tropikal
Endless Adventure Awaits. Almond, Almond Milk. Hmm.
süt bir şey sütü.
Şey var gene. Sri Lanka'dan sandal kokusu var. Ya diyorum ya şey gibi. O taraf şeyleri.
Sandal, belki sandalı çok sevdiğim içindir. Hoşuma gitti o.
Ondan olabilir. Evet.
Evet, tropikal. Bunu sevdik biz ya. Bu güzel mesela. Ben bunu da beğendim.
Evet.
Sibel'cim beğenmedi.
Bu da çok kaliteli bir limon.
Bu
Çok kaliteli bir limon kokusu gibi. Limon ağacı gibi de olabilir.
şöyle. Bakalım ne diyor ki bu da. Dır dır dır, içindekileri yazmış mı? Aa, veganmış. Vegan formüle edilmiş. Doğalmış. Ee, orijinalmiş. Su varmış ve alkol varmış. Evet, limon kolonyası gibi kokması normal. <laughs> Şunu bir çıkar, merak ettim, ben de bakacağım.
Ya görüyorsunuz dediğim ya, sayenizde e, koku gourmet,
Hmm. Parfüm şey oldum. <laughs> Gurmesi oldum. Bak. Gene üstünü açtın değil mi? Alışkanlık. Tebrik ediyorum. <laughs> Yavrum bunlar da <laughs> tester tester. <laughs> Bay bay.
her şey şişesi çok güzel olmuş dediğiniz andan sonra oldu.
Tester açmaya çalışıyor. <laughs> Evet, parfüm kolonyası gibi kokuyor. Ay şey, aman limon kolonyası <laughs> konuş.
Evet. <laughs> Parfüm kolonyası gibi.
Konuşamıyoruz arkadaş ya. Konuşamıyoruz. Şimdi son iki tane kaldı. Altın vuruş. <laughs>
Bu arada nezlemi tekrar aktive etti bu, bu kokuları.
Alkol ama ya. Bunların için alkol var sonuçta. Şu Moschino Toy iki. Yani bu farklı okunuyor olabilir. Moschino falan diye okunabilir. Daha önce duymadım. O yüzden nasıl e, telaffuz edeceğimi bilmiyorum. E, Toy iki Pearl demiş. Yani incili mincili bir şey diye düşünüyorum. Şişesi çok eğlenceli görünüyor. Bak şimdi şişesine bak, tamam mı? <laughs> Testerına değil. Şişesi çok eğlenceli görünüyor. Limon var diyor. Ondan sonra bunların çoğunu bilmiyorum. Ne bileyim ben. Şöyle şunlardan varmış. Freşa. Bilemedim. İlk. Hadi sen kokla. Ama şişe çok eğlenceli. Çocukların seveceği şekilde bir şişe gibi.
Aa,
Ayıcıklığı böyle değişikli. Değişikli bir şey.
evet, değişik de bir şey.
Benim şurama sıksana. Bak şuraya. Tamam. Sen kendin... <laughs> Benden mi koklayacaksın?
Artık kafa gitti. Yandık, gerçekten yandık.
Beğendim. Beğendim. Al kokla.
Bir dakika artık.
Sıkmayacaksan, sıkmak istemiyorsan.
Bu da kolonya kokuyor ya.
Ben kendime çok şey yapmadım, sıkmadım. İstiyorsan koklayabilirsin.
Tamam, kolonya bu.
Hı.
Onun için bence eğlenceli.
Hı. Evet.
Onun için eğlenceli.
Evet. Fena değil. Ama bir parfüm alacaksam, yani kutusu hoşuma gitti diye alacaksam alırım. Yoksa almam ben bunu. Yani parfüm şimdi para vereceksem buna vermem.
Yani bence kutusu da çok,
Öyle diyeyim.
hani Elif'e sürpriz yapabiliriz onunla ama.
Bir de ya beğenmez ki, onun beğendiği parfümü sen de beğendin.
Dur. Evet, son testerımıza devam ediyoruz. Şunlar aa, bana biraz ağır geldi. Daha önceki videolarımızda denemiştik. O yüzden bunları gene denemeyeceğim. Denetmeyeceğim yani, sana işkence etmeyeyim artık. Son kokumuza devam ediyoruz. Dolce Gabbana. Daha önce Dolce Gabbana denemedim herhalde. Ben hiç hani Sephora Boyner'de de denemedim. Ee, parfüm ama intense olanı diyor. Ay düşürdüm. Ee, şey de böyle. Böyle kraliyet şeyi gibi. İlginç olmuş. İçinde ne var ne yok yazıyor mu? Bir bakalım. Aa, Dark Cherry diyor. Hmm. Heliotrop ne bilmiyorum. Amber var. Bu ağır bir koku. Ben sana diyeyim. Çünkü koyu cherry vişne değil mi?
Zaten belli.
Koyu vişne, amber falan derken biraz ağırmış gibi geliyor bana.
Evet, evet. Zaten koyu renklilerden anlaşılıyor ağır ve baharat oldukları.
Hı hı. Hmm. Evet, biraz şey.
Artık parmaklarımızın dışına.
Aa, buraya sıkabilirsin istiyorsan. Güzel.
Güzel, beni şaşırttı.
<laughs> Güzel kokuyor. Ben hani vişne severim zaten de.
Kesinlikle güzel kokuyor. Ay çok güzel kokuyor.
Evet, beğendim ya.
Artı vişnenin kokusu yoktur da.
Alırım bunu.
Hani vişnenin bir kokusu.
Ben bunu alırım biliyor musun?
Bu çok güzel kesinlikle.
Bildiğin beğendim.
Evet.
Evet, beğendiklerimi ayırıyorum o zaman.
Bugünlük de bu kadar.
<laughs> Kapat da gideyim artık diyor. <laughs> Evet, bunu beğendik. Yani ben kendi beğendiklerimi söylüyorum. Bunu Sibel Hanım da beğendi. Ben de beğendim.
Bunu beğendik.
Evet. Ondan sonra One Million'ı beğendi.
One Million'ı beğendik.
Ben almam. Beğendim ama satın alacak kadar beğenmedim.
Şunu beğendim.
Ee, bunlar ama biraz şeydi. Ee, kaliteli limon kolonyası gibi kokuyor demiştik ya.
Ben onu beğendim.
O bu değil miydi? Oydu.
O değildi, hayır.
Hmm. Değil miydi? Onlar farklı mıydı?
Hayır. Onlar şuradaydı.
Evet, tamam. Şunu ben beğendim. Ee, Sibel'cim beğenmedi. Ondan sonra bu böyle tropikal beğendim. Sonra ben şunu beğendim. Sibel'cim beğenmedi. Bunu beğendik. Bunu ikimiz de beğendik. Başka? Ee, ikimizin de beğendiği var mı? Aa, evet. Bunu çok beğendik. Erkek kokusu olarak şunu beğendik ama sarısını daha çok beğeniyorum. Bir de Versace'nin şu purple'ını beğendik. Ee, ondan sonra aklımıza gelmeyen var mı? Şu da limon koku ko şey. Aa, kolonya gibi kokan buydu, evet.
Evet.
Karıştırmayalım. Evet arkadaşlar. Bayağı uğraştık. Sonunda parfüm serisini bitirdik. Ee, şey evde aslında şeyler var. Hmm, Bargello'nun normal aldıklarım var. Ee, ona da bakarım. Ona seninle çekmeyeceğim. Tamam. Acı çektirmeyeceğim daha fazla.
Ben izne ayrılıyorum. Bir ay olmayacağım hatta.
Sonsuza kadar almayacağım. Ta ki bütün bu parfümler bitene kadar.
Tamam. Parfüm serimiz bitene kadar. Ya ben onları toplayana kadar zaten yıl olur evdekileri. Korkma. Onun, onları da Derya'ya şey yapayım. Başına açayım. E, ondan sonra testerlarımızı da böyle denedik. E, zevklere göre değişir. Şey gibi söyledim. Biz okula geç kalacağız. <laughs> Onun gibi tonladım resmen. Biz her yere geç kalıyor. Ama biz de geç kalıyoruz ya. O olay bize uyuyor yani. Ondan sonra e, parfüm maceramızı şimdilik burada bugünlük sonlandırıyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
İyi eğlenceler.
Takip etmeyi, like atmayı, İncir'den de takip etmeyi, İncir'den takip ediyoruz. YouTube'dan abone olmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.